Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber savaş oyunu oynuyoruz. Tabii ilk önce savaş oyununa girersek. Tamam, oyuna devam. Evet, Türkiye kuvvetlerimiz, uçak kuvvetlerimiz hazır hazırlığımız için. Birçok yani saldırı oyunu gibi bir oyun. Lütfen. Güçsüz ülke, okey, bu güçsüz ülkeyi hemen hadi bakalım. Saldırı başlasın. Hayır hayır hayır, yıldızlar gidiyor. Başarılı. Burası da Türkiye'den biri. Şurayı arttıralım güçlendirmeleri. Arttır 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 arttır. Tamam. Onda yüz. Şurayı da keşfedelim. O burayı da şey yapalım. Bunlar, bunlar da güçlüymüş. Önüme bayağı güçsüz ülkeler çıkıyor benim de. Gel bakalım. Uzaktan bakalım şöyle. Bir savaşa bakın. <laughs> Bakayım. Oo, burası da iyi oldu. Artık hemen her yeri de alıyorum artık ben de. Bakayım. Hadi oraya da savaşalım. Savaş açtım. Burası da Türkiye'nin kuzey <laughs> kuzey bölgesi. Ana benim karakter, benim şey karakterin ay Türkiye karakter, çünkü Türkiye askerler de daha az asker vardı evet ya. Askerimiz sıfır oldu artık bu savaşta da. Tamam. Mermi. Tamam hadi bakalım savaşa gidelim. Neredeydi burasıydı? Çık buradan. Saldım. Mesaj, mesaj. Hayır. Tamam, burayı da aldık. Biraz askerleri şey yapalım. Tamam. Tamam. Yaptık. Buradaki askeri de güçlendirelim biraz. Paramız yetmedi. Balık.
Artık bunun da gücünü arttırdık. Evet, burası bizim sonu. Neredeydi? O burayı hiç savaş açmadım. Yani büyümedi bura. Burayı biraz büyütelim. Ama ilk önce askerlere biraz asker toplayalım ki. Mermi. Silah. Tamam. Uçak. Güzel. Nükleer ya saydırıcı. Hadi bakalım. Ha daha bunun şeyi yetmedi. Yardır yardır yardır. Tamam. Olmadı. Hadi hadi hadi. Görüyorum ki hala yıldız şey yok. Hadi hadi yıldız çok olsun. Yükleniyor. Hadi. Hadi. Olur, olur evet. Bence başlayalım. bir, iki, üç savaşa başla. Hadi bakalım başlayın başlayın başlayın. Başarılı, burası da artık Türkiye. Şurayı da biraz bulalım. Tam burası da iyi. Arkadaşlar, ben Kur'an-ı Kerim'i yazanların kişileri olduğu yerde onların mesela Suudi Arabistan'a yapmıyorum. Yapmıyorum Suudi Arabistan'a. O ülke en iyi ülkedir. Şimdi satın satmak analiz. Ho, ne oluyor ya? Ha, Türkiye gemisi bir şey getirdi buraya. Bir şey getirdiler şimdi. Boya. Koca fıstığı. Sat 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 sat. Sat sat. Sil. A. Tamam. Hadi bakalım. Bakalım burada ne varmış. Fabrika. Fabrikada petrol. Hmm. Bakalım.
Ha, buradaki ben hepsini yapmıştım en son. Biraz askerleri çoğaltalım. Mermi, silah. Sonra ağır silahlar. Oh, silahları da hemen kullanıyorlar ha. Gemimizi biraz şey yapalım. O yüzde yüz hemen. Cephane, cephane, cephane yükseltildi. Hadi bakalım. Allah'ım sen büyüksün ya Rabbim. Bismillah. Siz söyle, siz yorumlara yazın. Yazmanıza gerek kalmadı. Bu da kötü. Ha, ben buraya saldıracaktım değil mi? Unuttum. Hadi. <laughs> Hadi bakalım. Saldırı başlasın. Başarılı. Petrol kulesi. Ha bak, buraya da saldırabiliriz. Ha, askerimiz az. Nasıl yapacağız şimdi biz? Oo, burayı da başarılı yaptık. Tamam, gel bakayım sen. Çinko mayınları. Buranı da büyütelim. Petrol. Hep petrol, hep petrol. Tamam. Geliyor şimdi gemi. Tamam, verildi. Okey. Tamam. Petrol yapmıştık. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzdan bu kadar. Gençler yorum yazsın, Beşiktaşlar abone olsun, görüşürüz. Şimdi yazdık ya. İkide bir şey sanıyorum. Süreyi bir keşfedelim. Hadi bakalım. O iyi.